Yolculuğun sonuna geldik.
Bu kadar acı çekmeyi hak etmiyorsun. Yaşlı, inatçı bir delisin sen.
Yapma. Lütfen yapma.
Böyle acı çekmene seyirci kalmayacağım. Yeter artık, tamam mı?
Beni hatırlamanı istiyorum.
Seni hatırlayacağım, merak etme. Söz veriyorum, hatırlayacağım.
Neden?
Çünkü iyi birisin.
Bunu nereden bileceksin ki? Beni tanımıyorsun. Hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun.
İyi birisin ya da kötü birisin, ne fark eder? Bu yaşına kadar bir sürü insanın hayatına dokunmuşsun. Hepsi de seni hatırlayacak.
Ailem yok. Arkadaşım yok. Gerçek bir işim bile olmadı. Huzur içinde ölürsem herhangi bir hastadan farkım olmayacak. Ama acı çekerek ölürsem,
Bu ikimiz için de korkunç olur. Yapma lütfen.
ama benim buna ihtiyacım var. Benim yüzümden bir şeylerin farklı olduğunu bilerek ölmek istiyorum.
Nasılsın?
Acı çekmek istiyor. Ağrı kesicileri kabul etmiyor.
Kendi seçimi. Sen ne yapabilirsin ki?
En azından ona ilaç verebilirim ve ağrılarını dindirebilirim. Ne bileyim.
E tamam, adam istemiyor demek ki. Bırak, acı çekmek istiyorsa acı çeksin.
Bu yaşına kadar zaten acı çekmiş, acı içinde yaşamış. Bari son günlerinde ona...
Zeynep, adam hayata gelmeyi kendisi seçmedi. İzin ver. Nasıl ölmek istediğine kendi karar versin. İç şunu.
Selamünaleyküm. Beyler, Münir amca varmış buralarda. Tanır mısınız? Kolay gelsin. Münir amca varmış burada yaşlıca. Tanır mısın?
Münir abiyi mi arıyorsun?
Tanıyor musun?
Evet tanıyorum. Arada bir uğrar buraya.
Ee, var mıdır kimi kimsesi?
Bir yeğeni olacaktı ama.
Nerede buluruz onu?
Buralarda yakında.
Ee, kolay gelsin. Biz hastaneden geliyoruz, doktoruz. Bir hastamız var, ona bakıyorduk.
Münir Bey, e, sizin yanınıza geliyormuş ama.
Yo, tanımıyorum.
Şuraya da bakalım mı? İyi günler.
Kolay gelsin. Zeynep. Boşa uğraşıyoruz.
Onun için bir şey yapmak istiyorum ya.
Gel benimle.
Kocanı gördüğünde hala onu hatırladığını söyleyeceğim.
Seni hep hatırlayacağım.
Belki hemen şurada, belki uzaklarda. Dindir şu hasreti, özgür insanların memleketi. Varabilsem ben bir sabah erken, kavuşabilsem güneş doğarken. Nerede nerede Şu cennet nerede? Belki belki daha ileride. Ay battı gene.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.